ebedi. Siyasette ilk abiliği ondan öğrendim. Birlikte yol yürüdük. İl başkanlığında il başkan yardımcılığı görevini üstlendim. Ama hiçbir zaman bize başkanlık yapmadı. Bize abilik yaptı. Sonrasında görevi kendisinden aldığımda o zaman bir derdim olsa sıkıntım olsa yanına gittiğimde bütün derdimi süze alır götürürdüm. Beni ferah kavuştururdu. Rabbim kendisinden razı olsun. Ama en önemlisi temsil başkanım belediye başkanlığı makamında oturduğunda her konuşmamızda şunu derdi. Bana hep Yunus'um diye hitap eder. <laughs> Yunus'um. Bu makam o kadar ağır ki. <laughs> Rabbim inşallah <laughs> bu makamın altında bizi ezdirmezler. <laughs> Ama biz eminiz ki nerede bir fakir var, fukara var, garip var, burada var. Onun yanında ol. Bu makamı her zaman onlara kullan. Ben inanmıyorum. Hepsi başkanımız bakanlığı hakkıyla yönetti ve o yükü hakkıyla taşıdı. İnanıyorum ki Rabbimin huzurunda da bu makamın karşılığını görecek.